İnsanlık tarihi boyunca, hayatta kalma mücadelesi ile başlayan yolculuk, basit bir taşın ucunun sivriltilmesiyle ilk silahı doğurdu. O günden bugüne silah, sadece bir savunma aracı değil, aynı zamanda toplumların kaderini değiştiren en güçlü unsurlardan biri oldu. Aç kalmamak için yapılan araç gereçler insan kibirinden, kıskançlığından birbirinin canını almaya kadar geleceğini nereden bilinirdi ki? Silahın geçmişi, insanlık tarihinin en eski dönemlerine kadar uzanır. İnsan, avlanmak ve kendini korumak için doğadaki en basit malzemeleri kullanarak ilk silahları yapmaya başlamıştır. Bu süreç birkaç önemli evreye ayrılır. Birinci Taş Çağı ilk silahlar. İlk insanlar avlanmak ve tehlikelere karşı koymak için keskinleştirilmiş taşlar, sopa ve mızrak gibi basit silahlar kullandılar. Bu dönemde taş baltalar ve uçları sivriltilmiş mızraklar en yaygın örneklerdi. Taş silahlar. Malzeme, yontulmuş çakmak taşı, obsidyen, bazen kemik. Türleri, ev baltası, kesici taş, kazıyıcı. Özellikleri, sivriltilmiş kenarlarıyla kesme, kazıma ve delme işlevi görürdü. Avcılıkta hayvan derisini yüzmek, et parçalamak ve kemik kırmak için kullanıldı. Taşın sertliği silahın dayanıklılığını belirliyordu. Sopa ve mızraklar. Malzeme, sert ağaç dalları, bazen ucuna taş ya da kemik eklenirdi. Türleri, düz sopa vurmak için, sivriltilmiş mızrak saplamak için. Özellikleri, yakın dövüşte ve avda kullanılırdı. Ucuna keskin taş bağlanan mızraklar, avcıyı daha uzaktan saldırma avantajına kavuşturdu. Hem hafif hem de kolay taşınabilirdi. İlk yay ve oklar geç ilk çağ Mezolitik. Malzeme, ahşap gövde, sinir, bitki lifi yay teli, taş ya da kemik uç. Özellikleri, avcılığı kolaylaştırdı çünkü avcı, hayvana yaklaşmadan vurabiliyordu. Ok uçları genellikle yassı ve üçgen biçimli taşlardan yapılırdı. İlk kez mesafe avantajı sağladı. Kemik ve boynuz silahlar. Malzeme, hayvan kemikleri, boynuzlar. Türleri, iğne, delici uçlar, hançer benzeri kesiciler. Özellikleri, dayanıklılığı taşa göre daha azdı ama işlemek kolaydı. Balıkçılıkta zıpkın, avcılıkta küçük mızrak uçları olarak kullanıldı. Genel özellikler, basit ve doğal malzemelerden yapılmışlardı. Amaç çoğunlukla avcılık ve hayatta kalma idi, savaş için kullanımı daha sonra arttı. Küçük toplulukların silahları genellikle çok amaçlıydı, hem av hem savunma. İkinci Tunç ve Demir Çağı metalin gücü. Madenlerin keşfiyle birlikte silah yapımı büyük bir sıçrama yaşadı. Tunç ve ardından demir, taş ve ahşaba göre çok daha dayanıklıydı.
Bu sayede kılıç, ok, yay, mızrak ve zırh gibi savaş araçları gelişti. Bu çağda savaş, artık sadece avcılıktan öte, toplumlar arası güç gösterisinin temel aracı haline geldi. Tunç çağı yak ve üç bin üç yüz M bin iki yüz arası, bölgeye göre değişir. Malzeme ve üretim. Ana metal, tunç, bakır artı kalay çoğunlukla. Üretim yöntemi, erimiş tunçun kalıplara dökülmesi döküm, ardından törpüleme ve bileme. Kompleks şekiller dökümle kolay yapılırdı. Kılıç kabzası, süslemeler, mızrak ucu. Avantaj, döküm kolay, karmaşık formlar üretilebilir, parlak ve dayanıklı bir yüzey, pirinç, kalay oranına göre sertlik ayarlanabilir. Dezavantaj, saf tunç çelik kadar sert değildir. Çok ince, uzun bıçaklarda kırılma riski vardır. Başlıca silah türleri ve özellikleri. Kısa kılıçlar ve hançerler, genelde döküm, geniş, üçgen ya da yaprak biçimli elyaflı kılıçlar yaygın. Kesme ve saplama işlevli. Uzun kılıçlar, erken dönemlerde kısa, zamanla daha uzun kılıçlar geliştirildi ama tunçun esnekliği uzun ince bıçaklarda sorun yaratabiliyordu. Mızrak uçları ve mızraklar, dövme ya da döküm mızrak uçları, hem av hem savaş için. Balta ve rötuşlu baltalar, tek parça döküm veya taş gövdeye metal ağız takılması. Kalkanlar ve zırh parçaları, deri, kumaş destekli ahşap kalkanlar, bazen tunç levha kaplamalı, göğüs zırhı, miğfer gibi parçalar tunçtan yapılabiliyordu. Kavisli savaş bıçakları örnek Kopet, Mısır gibi bölgelerde hem sembolik hem pratik. Savaş araba ve yay kombinasyonu, Tunç döneminde savaş arabaları önem kazandı. Ok ve yay hala aktif. Taktik ve toplumsal etki. Tunç silahlar daha gösterişli ve dayanıklı olduğundan elit savaşçı sınıfı ve orduların profesyonelleşmesi hızlandı. Silah üretimi, ticareti, kalay ve bakır kaynaklarına erişim politik güçle doğrudan ilişkiliydi. Demir çağı bölgesel başlangıçlar M Ö bin iki yüz civarı ve sonrası. Malzeme ve üretim. Ana metal, demir ilk aşamada düşük karbonlu demir, dövme demir. Sonra yavaş yavaş daha sert çelik benzeri karbürleşme, işlem teknikleri geliştirildi. Üretim yöntemi, dövmeli kürüf ayıklama, dövme ve ince işleme, yüksek ısıda demirin karbon kazanarak karbürizasyon sertleştirilmesiyle çelik benzeri özellikler elde edildi. Avantaj, demir cevheri yaygın, silah üretimi daha geniş ölçekte ve ekonomik oldu. Doğru işlemle tunçtan daha sert ve daha dayanıklı silahlar üretilebiliyordu. Dezavantaj, erken demir, iyi işlenmemişse kırılgan veya yumuşak olabiliyordu, metalurji bilgisi zamanla gelişti.
Başlıca silah türleri ve özellikleri. Uzun kılıçlar, demirin sağlamlığı sayesinde daha uzun, ince ve dayanıklı kılıçlar üretildi. Örnek Yunan hoplit kılıçları, Kelt kılıçları. Kısa kılıç, Gladius tipi, Roma öncesi ve Roma döneminde gelişen etkili kısa savaş kılıçları, saplama artı kesme dengesi. Mızraklar ve mızrak uçları, demir uçlar, daha sağlam saplama etkisi. Balta ve savaş baltaları, demir ağızlar daha ince bileme mümkün, daha iyi keski etkisi. Ok uçları, demir uçlar daha dayanıklı, zırh delme yeteneği artmış olabilir. Zırh ve miğfer, demir plaka ve dövme levha zırhlar zamanla tam plaka zırh evrimi, tel zırh halkalı zırh daha gelişkin. Atlı birlik ve entegre silahlar, atlı birliklerin yaylı ve mızraklı kombinasyonları, çapraz ok yayı da bazı bölgelerde gelişti. Teknolojik gelişmeler, dövme ve ısı işlemleri, demirin dövülerek sıkıştırılması, ısıtıp soğutma ve temperleme teknikleriyle daha üstün mekanik özellikler elde edildi. Çelik üretimi, farklı karbon seviyeleri kontrol edilerek kenar sertliği ve gövde sünekliği dengelendi. Bu, özellikle kılıç üretiminde devrim niteliğinde. Büyük ölçek üretim, demirin yaygınlığı orduların daha fazla silahlandırılmasına izin verdi, bunun sonucu savaşlarda daha büyük, organize ordular görüldü. Bölgesel örnekler: Yakın Doğu Asur, Hitit, Hititlerin erken demir kullanımı ve Asur ordularının demir silahlarla güçlenmesi. Mısır, geç Tunç ardından demirin yayılması, Mısır'da tunç hala uzun süre kullanıldı. Yunan ve Ege, tunç kılıçlardan demir kılıçlara geçiş, hoplit taktikleri demiri etkili kullandı. Avrupa Kelt, Kelt demir işçiliği, büyük demir kılıçlar ve zengin süslemeler. Çin, erken dökme demir ve sonrasında dövme çelik tekniklerinin gelişimi, demir tarım aletleri ve silahlar. Tunç demir kısa karşılaştırma. Erişilebilirlik. Tunç için kalay gerekirdi, ticarete bağlı, demir cevheri daha yaygındı, demir üretimi ölçeklenebilir. Dayanıklılık. İşlenmiş demir, çelik doğru yapılırsa tunçtan daha dayanıklı ve daha serttir. İşlenebilirlik. Tunç dökümüyle karmaşık formlar kolay, demir dökümü daha zordu, dövme tercih edildi. Askeri sonuç, demirin yaygınlaşması orduları büyüttü, zırh ve kılıçlarda kalite artışı sağladı, savaş taktikleri değişti. Sonuç, etki. Tunç çağı, metal silahın sanat ve elit simgesi olduğu bir dönemdi, demir çağı ise metali herkesin ulaşabileceği, orduları ve tarımı dönüştüren bir güç haline getirdi. Bu iki çağ, toplumların örgütlenmesi, ticaret yolları, savaş teknikleri ve teknolojik ilerleme üzerinde derin etkiler bıraktı. Üçüncü Orta Çağ kuşatma ve yakın dövüş silahları. Orta Çağ'da kılıç, kalkan, mızrak, ok ve yay hala yaygın kullanılıyordu. Bunun yanında mancınık, koçbaşı ve surları yıkmaya yönelik kuşatma makineleri icat edildi. Avrupa'da şövalyeler zırhlarıyla öne çıkarken, Uzak Doğu'da samuray kılıcı, katana gibi silahlar gelişti.
Dördüncü ateşli silahların doğuşu barut çağı. dokuzuncu yüzyılda Çin'de barutun keşfi, silah tarihinde bir devrim yarattı. Önce basit el topları ve fitilli tüfekler yapıldı. Ardından top, tüfek ve tabanca gibi ateşli silahlar ortaya çıktı. Bu dönemden sonra kılıç ve mızrak yavaş yavaş geri planda kalmaya başladı. Beşinci Sanayi Devrimi ve modern silahlar. on sekizinci ve on dokuzuncu yüzyıllarda sanayileşme ile birlikte silahlar seri üretime geçti. Tek atışlık tüfeklerin yerini çok atışlı mekanizmalara sahip silahlar aldı. Revolver tabancalar, makineli tüfekler ve modern toplar bu dönemde geliştirildi. altı. yirminci yüzyıl ve sonrası. İki Dünya Savaşı ile birlikte silah teknolojisi inanılmaz bir hızla ilerledi. Tank, uçak, denizaltı, roket ve nükleer silahlar sahneye çıktı. Bu dönemden sonra silah sadece bir savaş aracı değil, aynı zamanda küresel güç dengelerinin belirleyicisi haline geldi. Bugün silahlar artık sadece mekanik değil, aynı zamanda elektronik ve dijital sistemlerle donatılmış durumda. İnsansız hava araçları, dronelar, lazer silahları, yapay zeka destekli hedefleme sistemleri ve biyoteknolojik tehditler, geleceğin savaş anlayışını şekillendiriyor.